Dünyanın dört bir yanında en beklenmedik yerlere gizlenmiş birbirinden değerli hazineler var.
Takipçiler iş başında.
Siz takipçiler o hazineleri korumak uğruna pek çok tehlikeyle yüz yüze geleceksiniz.
Harika.
Hazır olun, macera sizi bekliyor.
Biz hazine takipçileriyiz.
Kayıp fosillerin peşinde.
Farelerin ünlü Doğal Tarih Müzesi. Keşke bir an önce gitsek.
Gözleyen fareyi çok merak ediyorum.
Karşınızda müzenin en ünlü parçası, tarih öncesinden günümüze kadar ulaşmış bir fare fosili.
Lütfen müzelerin ortak kurallarına uymayı unutmayın takipçiler.
Yani kemiklere dokunmayacağız, anlaşıldı. Umarım müzede bir kafe vardır.
Giriş katında pastacı Pierre çok başarılı.
Güzel. Tamam. Takipçiler iş başında.
Takipçiler iş başında.
Müze sokağın hemen karşısında bulunuyor takipçiler.
Bileklikler sadece uzak mesafe yolculukları içindir.
Aa, peki.
Yani yürüyecek miyiz?
Evet, yürüyebilir, koşabilir, sekebilir, seyirtebilirsiniz.
Sağ olun Bayan F. Sanırım anladık.
İyi yolculuklar. <laughs>
Güzelmiş. Kısa bir yolculuk oldu. Hadi gidip şu kafeyi bulalım. Ah!
Aa, sen iyi misin?
Evet, iyi ama neden bana tuzak kurmuşlar ki? Bence çok büyük kabalık.
Çukurları senin için kazdıklarını sanmıyorum. Hadi bir an önce gidelim de araştırmaya başlayalım. Burada bir sorun var ama anlamıyorum.
Hı? Bana sorarsanız kilitli.
Evet, kilitli olduğunu biliyorum ama olmaması gerekiyordu.
Belki açılmamıştır.
Müzenin açılış saati bir saat önceydi.
Buyurun, ne istediniz?
Ne mi istedik? E, müzeyi gezmek olabilir mi?
Kusura bakmayın, müze ikinci bir emre kadar kapalı. Güle güle. Ne var?
Bugün bize özel bir tur düzenlenecekti. Biz hazine takipçileriyiz.
Ne yazık ki bazı koşullar gereği... Ne? Siz hazine takipçileri mi dediniz?
Demek ünümüzü duydunuz.
Kusura bakmayın. Son birkaç gün oldukça sıkıntılı geçti.
Neden, ne oldu?
Bir takım nesneler kayboldu. Ne yazık ki biz...
Bu iskelette bir eksiklik yok mu?
Hmm, kaybolan nesneler tam olarak nelerdir?
Bir kere gece hepsi ortadan kayboldu. Önce birkaç kemik gitti, sonra dün gece iki önemli parça. Luma'nın ünlü asası ve Faretlantis'in altın küresi masamın üstünden birdenbire yok oldu.
Özetle bir bastonla top çalındı, öyle mi?
<laughs> Mip.
Çok değerli bir bastonla top demek daha doğru olur. Ama size beni asıl kaygılandıran parçayı göstereyim.
Müthiş.
Evet, bu müzenin belki de en ünlü parçası takipçiler. Ünlü gözleyen fare.
Olağanüstü. Neredeyse bir milyon yıl yaşında olduğu doğru mu?
Ne haber dostum? Söyle bakalım, kürksüz hayat nasıl bir şey? Biraz ürpertici olmalı, ha?
Mip.
Aa, tabii ya. Müze kurallarını unutmuşum. Kusura bakmayın.
Aa, hırsızın sonraki hedefinin o olmasından korkuyorum. Eğer gözleyen fareyi kaybedersek müzeyi nasıl açık tutarız?
Merhaba müdür hanım. Oh, affedersiniz, misafiriniz olduğunu bilmiyordum.
Hayır hayır Kang, hiç önemli değil. Takipçiler, bu bizim gece bekçi köpeğimiz Kang. Kang, bunlar hazine takipçileri.
Hazine takipçilerime?
Bakıyorum sen de bizim ünümüzü duymuşsun.
Şey, evet, duydum tabii. Peki ama burada ne arıyorsunuz ha?
Lütfen dostlarımızı gücendirmeyelim Kang. Buraya ortadan kaybolan nesnelerin gizemini çözmek için geldiler.
Ya, peki. Fazladan birkaç keskin burnun zararından çok yararı olur.
Eminim zaman zaman hepimiz yardıma ihtiyaç duyarız. Bence senin de artık biraz uyuyup dinlenmen gerekiyor. Eminim faydasını göreceksin.
Hayır, hayır, hayır. Yani hayır, hiç gerek yok müdür hanım. Sorumluyu bulana kadar görevimin başında kalmak istiyorum.
Sen bilirsin Kang. O zaman bildiklerini takipçilerle paylaşır mısın lütfen?
Hmm, seve seve.
Yani diyorsun ki kameraların gece kayıtları tamamen silinmiş, öyle mi?
Ne yazık ki öyle.
Çok teşekkür ederiz Kank.
Hmm.
Kank burada olmamızdan pek hoşnut değil gibi.
Sanırım kendini suçluyor. Hırsızlıklar onun nöbetinde oldu.
O dur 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 dur. Aman da aman, kokuya bakın. Sen şu fırıncı Pierre olmalısın.
Bir, bu koku benim tatlılarımdan geliyor.
Bunlar kurabiye mi?
Evet, tatlılarımı müze eserlerinin şeklinde yapmayı severim ama müze kapandığına göre ne yazık ki ben de kapanmak zorundayım.
Ya ne olur.
Çok üzgünüm.
Hayır.
Pierre, hırsızlıklardan haberin var mı?
Bu evet.
Peki sende müzenin anahtarı var mı?
Elbette tatlılarımı yapmak için sabah erkenden gelmeliyim.
Hmm.
Yoksa söylemeye çalıştığınız şey?
Seni suçlamıyoruz ama sormamız gerekiyor.
Umarım sorumluyu en kısa zamanda bulursunuz takipçiler. Frère Jacques, Frère Jacques.
Burada çok garip işler dönüyor müdüre hanım. Acaba diyorum olaylar gece olduğuna göre...
Geceyi müzede mi geçireceksiniz? Ben de tam aynı şeyi düşünüyordum. Yalnız lütfen eserlere çok dikkat edin.
Tabii ki.
Bize güvenebilirsiniz.
Artık kapatmam gerekiyor. Sizinle sabah görüşürüz. Bol şans.
Sadece üçümüz kaldık. Yaşasın!
Yaşasın.
Bu gece kemiklerle dolu bir müzedeyiz. Bundan güzel ne olabilir?
<laughs>
Tamam. Bu kadar eğlenmek yeter. Hava karardı. Hırsızı yakalamanın zamanıdır.
Tamam Mac, kapı artık kapalı.
Güzel. Kang'ın bize yardımı dokunmayacak. Bu gece müzenin güvenliği bize bağlı dostlar. Mip, sen müzenin batı kanadını alacaksın. Ben de doğuyu.
Ben ne yapacağım?
Sen burada kalacak ve müzenin girişini bekleyeceksin. Yani tarih öncesi dostumuzu.
Ah, of! Ilık süt içip ninni dinlesem ancak bu kadar uykum gelirdi. Ah, Bekçi Kang'ın gece niye uyanık kalamadığını anlıyorum. Uyanık kalmanın bir yolunu bulmalıyım. Keşke etrafta konuşabileceğim biri olsa. Hmm. Evet, sayın gözleyen fare. Tabii gerçek adınız buysa. Görünüşe bakılırsa müzede meydana gelen bir dizi garip ve ciddi olayın tek görgü tanığı sizsiniz. Ha, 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 ha. Bu çok kötü oldu. Hem de çok kötü oldu. Aa, bir milyon yıl yaşında, bir milyon yıl yaşında. Ha, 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 ha. Kim var orada? Ortaya çık. Mip, Meg, galiba müze hırsızı burada. Tekrar ediyorum, müze hırsızı burada.
Gördüm onu.
Ha? Ha?
Olamaz. Ah, nasıl oldu hiç anlamadım.
Ha? Olan nedir?
Gözleyen farenin kolunu kopardım. Üstelik hırsız kaçtı. Onu kaybettik. Ben kaybettim.
Eyvah, bu iyi olmadı. Ayrıca benim de bazı kötü haberlerim var. Gözleyen farenin kafası yok olmuş.
Kang'a söylesek iyi olur.
Ne? Peki ona ne söyleyeceğiz?
Değerli bir eseri kırdığımı tabii ki. Ayrıca sakarlığım yüzünden hırsızı da kaçırdık.
Aa, şey...
Ne? Siz az önce ne dediniz?
Koşarken yanlışlıkla gözleyen fareye çarptım ve eseri paramparça ettim. Üstelik biz daha neler olduğunu anlamadan hırsız kafayı götürdü.
Ne? Anladığım kadarıyla bunların hepsi senin suçun.
Evet, benim suçum.
Ah.
Çok ama çok çok özür dilerim.
Hayır Mac. Suçu üstlenmene izin veremem. Aslında ben daha önce kazara iskeleti çarpıp parçaladım. Sonra parçaları birleştirdim ama nasıl olsa tekrar dağılacaktı. Yani suç sende değil, yalnızca bende. Lütfen bana kızma.
Ne?
Sen çok cesursun. Başının derde gireceğini bile bile gerçeği söyledin. Bence önemli olan bu.
Yeter artık çocuklar, bana neden bunu yapıyorsunuz? Size bir şey göstermem gerekiyor. İşte, hırsız benmişim.
Ne?
Ne?
Sizin anlayacağınız ben bir parçacık uyur gezerim. Galiba gece uykumda yürürken hoşuma giden şeyleri alıyorum. Eminim aldıklarımın hepsini bir yerlere gömmüşümdür ama nereye gömdüğümü bir türlü hatırlamıyorum.
Tamam. Müzenin önündeki çukurların sebebi şimdi anlaşıldı.
Evet, inanın bakmadığım yer kalmadı. Her nereye sakladıysam müze kameralarının görmediği bir yer olmalı.
Bir dakika. Kank, kafede güvenlik kamerası var mı acaba?
Hmm, hayır.
Güzel. Benimle gelin. Pierre.
Mon Dieu, ne kadar da aç bir maymunsun sen öyle.
Evet, e, öyleyim. Sana bir şey soracağım. Bu şekiller nereden aklına geldi?
Nereden mi? Müdüre hanımın dolaba bıraktığı kopyalardan ilham aldım tabii ki.
Gözleyen farenin kafatası.
Müthiş. Çok akıllısın Mip. Gizemleri çözmek için sadece akıl değil, mide gerektiğini ilk kez gördüm.
Artık birkaç pasta yiyebilir miyim?
Gerçi gözleyen fareyi onarmak zaman alacak ama yine de takipçilere teşekkür ederim.
Hmm.
Bekçi Kang'a gelince...
Beni kovmayıp gündüz vardiyasına aldılar.
Çok güzel haberler takipçilere mutlaka iletirim. Hele müze turunun yorgunluğunu bir üstlerinden atsınlar da.
Arkadaşlar, çocuklar hala izliyor mu?
Evet.
<laughs>
Hala izliyorlar.